Hayır anne, söz verdiniz. Sikerim sizin olmayan beyninizi. Beni hasta etmeyin, adamı hastanede delirtmeyin.
O küfür yok, küfür yok.
Küfür etmeyeceksem o zaman çıkıp gideceğim. Küfür etmeyeceksem o zaman çıkıp gideceğim. Bana ne? Vermeyeceğim ben kan falan.
Neden korkuyorsun ki ya?
Kan benim, damar benim. Kan benim, damar benim. Bana ne? Vermeyeceğim ben kan falan. Vermek istemiyorum. Bana ne? Ben kan falan vermeyeceğim. Vermeyeceğim ben kan falan. Kan benim, damar benim.
Aslında bak bir sürü, bir sürü kişi bekliyor ama.
O hastaneyi sikeceğim ha. O hastaneyi ben...
Ama sıra sende.
Bana ne? Vermeyeceğim ben kan falan.
Gir içeri hadi.
Bu hastaneyi sikeceğim ha. Bu hastaneyi sikeceğim ha.
O küfür yok. Neden küfür
Kan benim, damar benim. Kan benim, damar benim ya. Bana ne? Bu hastaneyi ben, bu hastaneyi ben...
Sıkı tutun.
Bu... Bir, yok. Bir dakika kancı amca.
Efendim yavrum.
Kan benim, damar benim.
Hadi ya. Çocuk doğru söylüyor. Bırakın çocuğu.